Evet, kendinizi tanıtıp migren hastalığınızdan bahseder misiniz?
Tabii. Pınar Öner, 30 yaşındayım. Yaklaşık 15 yıldır migren hastasıyım. Haftada ortalama 3 kez artık ataklar devam etmeye başladı. Daha sonra Tayfun Hocam'la tanıştım zaten. Direkt ameliyat kararı aldım.
Bugüne kadar hangi tedavileri kullandınız?
Durmadan ağrı kesici içiyorum zaten. Onlar da belli bir süreden sonra zaten etkilememeye başlıyor. Sayılarını arttırsam da etkilememeye başlıyor. Antidepresan olarak verdiler yine ama hiçbir faydasını görmedim.
Peki, geçmiş olsun. Neler yaşadınız ameliyattan sonra?
Güzel bir hayatım var artık. <laughs> Baş ağrım yok.
Süper.
Bir kere hafif bir ağrım oldu. Onun dışında çok güzel bir hayatım var diyebilirim artık.
Süper. Kendinizi iyi hissediyorsunuz.
Çok iyi hissediyorum.
İlaç kullanıyor musunuz?
Yok, hayır, kullanmıyorum.
İlaçlara veda ettiniz.
Evet. En güzel yanı da o oldu zaten.
Çok güzel. Peki. Nasıl bir hayat ilaç kullanmamak, iş hayatınız, sosyal hayat?
Tabii performansım iş hayatı için artıyor. En azından gitmediğim günler değil. Gayet performansım yerinde. Güzel işler başarabildiğim günler yaşıyorum artık. Yediğime içtiğime artık çok fazla dikkat etmiyorum. Ertesi gün başım ağrıyacak diye de düşünmüyorum. Ağrımıyor da zaten.
Çok güzel.
%100 geçti diyebilirim artık.
Çok güzel. Tekrar bir 3. ay kontrolü yapacağız. O zaman daha da oturmuş olacağını göreceksiniz. Bundan daha da iyi olacağını göreceksiniz. Peki bu ameliyatı tavsiye eder misiniz sizin gibi ağır migren hastalarına?
Kesinlikle.
Yani değdi diyorsunuz değil mi?
Hem de nasıl?
Peki. Çok teşekkür.
Yani şöyle olumlu etkiler alıyorum. Eskiden gülüyordum evet ama artık daha fazla güldüğümü söylüyorlar. Bu da hayattan zevk aldığım anlamına geliyor galiba.
Ne güzel. Süper. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.